Bu şanlı bayrak tarihi boyunca nice mazlumlara umut oldu. Son sürat gidiyoruz yaklaşık. Bir şey tespit ettim. Yanından geçerken bir kişi gözüküyordu. Kurtarıldı. Bir çocuk var. Yunan güçleri tarafından darp edildiler, gasp edildiler.
They push us like animals. Great people, they don't have hearts. You ain't have to see what they do.
Dünyanınsa ne yaptığını sanırım hepimiz biliyoruz.
Nasıl bir ortam bekliyor bizi sence?
Dramatik bir manzarayla karşılaşacağımız neredeyse kesin.
Bu şimdi bu geri itme operasyonu mu?
Evet, literatürde öyle geçiyor galiba. Yunan tarafı insanlık dışı muameleyle o insanları geri ittikleri bir vahşet. Sen psikolojik olarak hazırlayabildin mi kendini peki?
Yani hiçbir zaman hazır olamıyorum. Ne kadar gidersek gidelim, ne kadar yayınlarsak yayınlayalım. Bu tür haberlere alışmıyorum, alışmak da istemiyorum.
Şu anda saat gece yarısını göstermek üzere yirmi üç elli beş ve Marmaris'ten hareket etmek üzere sahil güvenliğe ait T C S G üç yüz on adlı gemiye biraz önce biniş yaptık. Yunanistan'ın geri ittiği mültecileri ölümden kurtarmak ve onları sağ salim karaya ulaştırmak üzere başlatılan devriye faaliyetlerine katılıyoruz. Artık limandan ayrılmaya hazırlanıyoruz. Şimdi geminin komuta merkezindeyiz. Kaptan Köşkü olarak da söyleniyor bildiğim kadarıyla. Limandan çıkış yaptık. Hemen arkamda görmüş olduğunuz şu, şöyle göstereyim, şu ekran dışarıdaki silah sistemine bağlı ve gece görüşü var. Bir yandan da göçmenleri fark etmek için gerçekten etkili bir sistem. Hemen arkasında direkt komuta sistemi. Buradan bütün geminin sistemleri yönetiliyor. Şimdi nasıl sonuçlanacağı ve nereye varacağı belli olmayan bir seferdeyiz. Umarız bir insanlık dramına şahit olmayız. Çoluğuyla, çocuğuyla, yaşlısıyla beraber umut yolculuğuna çıkan o insanların da zor durumuna şahit olmak bizim açımızdan ağır bir sınav olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz ama ilginç bir gece olacağı kesin. Üzerinde bulunduğumuz teknenin ağırlığı yüz otuz ton. Neredeyse bir binaya eşdeğer. Üzerindeki makineler tanesi dört bin beygir üretiyor. İki tane motoru var ve son sürat gidiyoruz. Yaklaşık kırk knot hızla. Ortalama bir sürat teknesinin hızı otuz knot civarı. Devasa bir binayı yerinden oynatmaya benziyor. Arkamızda bıraktığımız dalga da zaten geminin boyutunu ve gücünü de zaten gözler önüne seriyor. Bu sularda böylesi bir tekneyle yol almak hayli güç. Göçmenler ise umut yolculuğuna çıkarken tek motorlu ve derme çatma botlarında bu sularda ilerlemeye çalışıyorlar.
Kaptan Köşkü'ndeyiz. Deniz saniye saniye taranıyor ve arada şöyle sesler duyuyoruz. Bir temas tespit edildi gibi. Ancak bunlar her zaman için mülteci grubu yahut tehdit unsuru olmuyor. Dolayısıyla es geçiyoruz ama temas ettiğimiz şeylerin sayısı sanki biraz artıyor gibi. Bu akşam gerçekten bizim için çok farklı bir deneyim. Dışarı bulmak neredeyse imkansız. Bir şey tespit edildi. Bir şey tespit edildi ve ona doğru gidiyoruz şu anda. Az önce tespit edilen unsurun balıkçı teknesi olduğu anlaşıldı. Buradaki termal kameralardan alınan görüntülerle tehdit unsuru olmadığı da ortaya çıkınca pas geçildi. Diğer noktalarla ilgili hala belirsizlik var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama ee, kaptan bir şeyi gördü galiba. Radarda görülen her şey termal dürbünle kontrol ediliyor. En ince ayrıntısına kadar inceleniyor. Bir şey görmüş gibiler. Tam netleşmeden de söylemiyorlar. Ama anladığım kadarıyla bir hareketlilik var. Şu anda sahil güvenlik ekipleri bir tekneyi tespit ettiler. Üzerinde yanından geçerken bir kişi gözüküyordu. Daha fazla insanın gözüktüğü yönünde e, bir değerlendirme ortaya çıkınca iyice yanaşıldı. Dürbünle ve termal kamerayla bakıldı. Ancak evet, bir kişi var. Bu da mülteci teknesi değil. Bu şekilde her tespit edilen unsur önce termal kamerayla, radarla tespit ediliyor. Ardından yine termal dürbünlerle beraber yakından inceleniyor. Eğer şüphelenirse bu tekne gibi yanına yanaşılıp çok da rahatsız etmeden bir yandan, çünkü sivil teknelerin de yoğun olarak kullandığı bir güzergah, her ne kadar sezon kapansa da bir balıkçı teknesi çıktı bu. Yakından inceleniyor ve son teşhis konulana kadar bu süreç titizlikle yürütülüyor.
Türkiye'nin gözde turizm merkezlerinden Marmaris. Hava sıcaklığı geldiğimiz İstanbul'un bir hayli üstünde. Deniz suyu sıcaklığıysa girilmeye çok da müsait değil. yirmi derece civarında. Özellikle yaşlı ve çocuksanız girmeniz çokça tehlikeli. Hipotermi riski dahi var. Peki neden insan bu havada denize girer? Tabii ki de isteyerek girmesi çok mümkün değil. Burası aynı zamanda binlerce mültecinin her gün botlarla karşıya geçmeye çalıştığı sular ve şimdi e, bir göçmen grubu sahil güvenlik ekiplerince alındı. Bir sedye hazırlandığını görüyorum. Hamile olduğu bilgisi geldi. Onun için de burada bir sedye hazırlanmış durumda. Kurtarıldı. Bir çocuk var. Maalesef bu tarz manzaralara şahit oluyoruz. Az önce buraya getirilen mülteci grubu on dört kişiden oluşuyor. Bir çocuk var aralarında. Daha küçük yaşlarda bir çocuk var. Bir hamile kadın var. Sancısının olduğu belirtiliyor ve beş erkek, gerisi kadınlardan oluşan bir grup. İşin dramatik tarafı şu. Sahil güvenlik ekipleri bölgeye ulaşmak için tam yol hızla ilerlediklerini belirtiyorlar ve ulaştıklarında mülteci botunun su aldığını, yarı bellilerine kadar suya gömüldüklerini ifade ediyorlar. Birkaç dakika daha geç kalınsaydı arkamda görmüş olduğunuz bu grup hayatını kaybetmesi işten bile değil. Bir yandan da hamile bir kadın şu anda ambulansta tedavi altına alınıyor ve aralarında bir çocuk var. Henüz üç dört yaşında bir çocuk. Yunan sahil güvenlik ekipleri insanlığa sığmayacak bir müdahalede bulunarak bu mültecileri geri iterek kaderine terk etti. What's your name?
My name is Aisha. Yes.
Where are you from?
I'm from Cameroon.
What happened there?
When we reach uh, Greece, they catch us. They check the bag. If they see uh, watch, everything, good things, they take. And the boat was not good. Water was enter inside. They give us, we please them, please call Guveli for us. They, they say, we call Guveli. They leave us in the middle of the water and go. They push us like animals. They are very, very bad Greece people. I want to die. When Guveli come, we say, thank you, Guveli, thank you, Guveli. We love you too much, Guveli. Because Guveli, we call them, they just come fast, fast, fast. Greece people, they don't have hearts. See my sister, uh, pregnant, push her like uh, animal. See children, they carry children like this and throw inside the boat. And this, To U N, U N have to see what they do. Last time they, they killed our friend.
Bu şanlı bayrak tarihi boyunca nice mazlumlara umut oldu. Bugün onlardan bir tanesi Türk Sahil Güvenlik Komutanlığı'na ait bu tekne biraz önce, birkaç saat önce on dört canı kurtardı. Onlardan bir tanesi bebek, bir tanesi hamile bir kadındı. Yunan güçleri tarafından darp edildiler, gasp edildiler, yanlarına değerli ne varsa el konuldu ve ölüme terk edildiler. Neredeyse boğuluyorlardı. Türk gücü yetişti, sağ salim buraya getirdi. Buradan yine ülkelerine gönderilecekler. Türkiye mülteciler konusunu üzerine düşeni yapıyor. Milyonlarcasını barındırıyor ve sınırlarını kontrol ediyor. Dünyanınsa ne yaptığını sanırım hepimiz biliyoruz. Bu şanlı bayrak tarihi boyunca nice mazlumlara umut oldu. Son sürat gidiyoruz yaklaşık. Bir şey tespit ettim. Yanından geçerken bir kişi